Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ariston kombilerde yüz sekiz arızası nedir? Error arızası nedir? S P arızaları nedir? S P bir arızası, S P iki arızası, S P dört arızaları nedir? S P üç arızası nedir? Ve böyle bir durumlarla karşılaştığınızda neler yapmanız gerekiyor? Yani boştan yere tamirci çağırıp da e, heba etmeyin. Sizlere bunun en basit ve en pratik yollarını göstereceğim. Bu güzel videoya geçmeden önce de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi Ariston kombiler niçin arıza yapar? Soğuk havalarda, rüzgarlı havalarda kombiler nasıl bir arıza yapar? Bütün detaylarıyla sizlere anlatacağım. Şimdi o güzel video sizlerle, iyi seyirler.
Ariston kombilerde böyle bir arızayla karşılaştığınızda error veya yüz sekiz arıza kodu verdiğinde paniğe kapılmanıza gerek yok. Çünkü bunu evde çok rahatlıkla sizler yapabilirsiniz. Bunları size göstereceğim. Boştan yere tamirci çağırıp da paranızı sokağa atmayın. Çünkü tamirciler geldiği zaman da yüklü miktarda paralar talep ederler. Böyle bir arızayla karşılaşırsanız basit bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi size onu göstereceğim. Ekranda böyle bir arıza gördüğünüzde aşağı eğiliyorsunuz. Kombinin altında basınç vanasını görüyorsunuz ve burada barı görüyorsunuz. Bar sıfıra düşmüş, kombi basınç yapmıyor ve kombiye su basmanız gerekiyor. Kombiye su basmanız için bu mavi vanayı aşağı doğru çekiyorsunuz. Saat yönünde çeviriyorsunuz ve burada kombinize basınç için su basıyorsunuz. Su ilave takviyesi yapıyorsunuz ve su ilavesini yaptıktan sonra zaten barınız yavaş yavaş bar saatini görüyorsunuz ve burada bar saati yavaş yavaş yükselecek. Bar saati yükseldikten sonra da kombiniz kendiliğinden otomatikmen sisteme dönecektir. Böyle bir durumla karşılaştığınızda en kolay çözüm yolu bu. Peki S P arızalarıyla karşılaştığınızda S P arızaları da ateşleme sistemidir. Onun için de yapmanız gereken kombinize bir reset atacaksınız ve kombiniz düzelecek ve boştan yere de sizler de tamirci çağırmayacaksınız. Görüyorsunuz ekranda da kombi düzeldi. Herkese iyi seyirler.